Değerli bağışçımız, sizlerin destekleriyle bu ulvi yolda durmaksızın ilerlemeye devam ediyoruz biiznillah. Adeta hafız fabrikası gibi çalışan İlkseç Vakfımız, Eylül iki bin yirmi dörtte onlarca hafızımızı daha icazetlerine kavuşturdu elhamdülillah. Ne mutlu ki bu muhteşem tablonun mimarları olan sizler, hafızlarımızın okudukları, onların okutacakları ve dahi kıyamete kadar okuttuklarının da okutacakları tüm hafızların sevabına sizler ortak olacaksınız. Sizleri sadaka-i cariyeleriniz yani kapanmayan amel defteriniz sebebiyle canı gönülden tebrik ediyor. Destekleriniz için her bir hafızımız adına sizlere tekrar tekrar şükranlarımızı arz ediyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu her bir bağışınızı kabul buyursun. Kur'an-ı Kerim'e verdiğiniz desteklerinizden dolayı Kur'an'ın nurunu sizlerin ve ahirete irtihal eden tüm sevdiklerinizin üzerinden eksik eylemesin. Amin.